Mahallelere gittiğimde bizden en büyük taleplerden birisi mobil taziye araçlarıydı. Bu çalışmayı ilk başlattığımızda hayırsever vatandaşlarımızdan biz destek talebinde bulunduk. Sivas'ta çok sayıda hayırsever vatandaşımız bizim bu yapmış olduğumuz çalışmaya destek verdi. Bugün Sivas'ın tarihi kent meydanında yirmi beş tane mobil taziye aracını biz Sivas Belediyesi olarak hizmete alacaksak burada en büyük katkı tabii ki bizlere destek olan çok değerli hayırseverlerimize borçluyuz. Bir kısmı da belediyemizin kendi imkanlarıyla gerçekleştirdik. İnşallah dört gün bu mobil taziye araçlarını burada sergileyeceğiz. Bu süreçte emeği geçen ekip arkadaşlarıma da ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Mobil taziye araçlarımızın içerisinde ısınmadan tutun semaverine kadar, mutfağına kadar her şey düşünüldü. Yaklaşık on milyon T L'ye mal oldu. Sivas halkına, kıymetli hemşerilerimize de hayırlı uğurlu olsun.